Yummy, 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 yummy. Evet, prenseslik eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz prenses selamlaması. Dirsek, dirsek, bilek, bilek ve prenses öpücüğü gönderiyoruz. Mua! <laughs> Sallayışın üzerine çalışmalıyız. Yummi Diyarı krem şanti alarmı. Hadi gidelim. Renk ve aroma bir araya gelince parlatıcı gücü olur. Patlayan sakız gücü. Mua! Yapışkan sakız tuzağı. Başka bir gün, başka bir yapışkan sorunu. Çalışmaya devam edin prensesler. Ben döneceğim. Dünyayı kurtardıktan sonra.